Bir matematikçi bir filozofa dedi ki, matematik mi, felsefe mi önemlidir söyle bana. Felsefeci gülümsedi, bir dakika dur. Ve başladı tartışma, duy sesini şimdi. Matematikçi dedi, sayılar evrenin dilidir. Felsefeci karşılık verdi, fikirlerin kaynağı felsefedir. Çekiştiler saatlerce, düşünceler coştu. Her biri kendini haklı görüp durdu. Matematik mi, felsefe mi, düşünceyi aydınlatır. Tartışırız belki de sonsuz bir zaman boyunca. Fakat her ikisi de önemlidir, birbirini tamamlar. Matematik ve felsefe dünyayı anlamlandırır.
Evet. Arkadaşlar bugün Bulgaristan'ın ilkbahar olimpiyatlarından güzel bir soruyla karşınıza geldim. Soru esasında kolay ama bizim Y K S tipi sorulara benzediği için burada çözmek istedim. Siz de videoyu durdurun ve öncelikle kendiniz uğraşın. Şimdi sorumuz şöyle diyor. Elimizde bir P X polinomu var. O halde P on ve P doksan birin E B O B'u kaçtır? Şimdi öncelikle bu P X polinomu yedinci dereceden bir polinom. Neden? Çünkü bakın dördüncü dereceden bir polinomla üçüncü dereceden polinomun çarpımına eşit. Yani ben burada x gördüğüm yere on da yazsam, doksan bir de yazsam böyle devasa sayılarla uğraşmış olacağım. O yüzden yerlerine direkt on ve doksan bir yazmak yerine öncelikle çarpanlarına ayıracağım ve öyle yerlerine on ve doksan bir yazacağım. Çünkü o zaman küçük sayılarla uğraşmış olurum ve böylelikle asal çarpanlarına ayırmak da daha kolay olmuş olur. O zaman öncelikle bunu çarpanlarına ayıracağız. Şimdi bakıyorum arkadaşlar polinoma. Bakın burada x üzeri dört, burada x kare var ilk çarpanımızda. O zaman x kare dediğim şeye artık a diyerekten bir değişken değiştirebilirim. Böylelikle polinom ikinci dereceden bir polinoma benzemiş olacak. O zaman diyorum ki x kare eşittir a. E bu durumda x üzeri dört dediğim şey a kare olacak. Eksi kırk a artı yüz kırk dört var. Bakın ikinci dereceden bir polinom geldi. Şimdi o zaman toplamları eksi kırk, çarpımları da yüz kırk dört olan iki tane sayı arıyorum. Nedir bunlar? Tabii ki eksi otuz altı ve eksi dörttür. O halde arkadaşlar burası a eksi otuz altı, çarpı a eksi dört olarak çarpanlarına ayrılabilir. Şimdi artık a gördüğüm yerlere x kare yazabilirim. Bakın ne olacak? X kare eksi otuz altı ile x kare eksi dördün çarpımına eşitmiş aslında. E bunların ikisi de iki kare farkı olduğundan onları da çarpanlarına ayırabilirim. O zaman bakın x eksi altı çarpı x artı altı oldu burası. E burası da x eksi iki ile x artı ikinin çarpımına eşit. Tamam, burayı bitirdik. O zaman bir de diğerine bakacağız. Şöyle şuraya silelim. Ha. X küp eksi on altı x dediğim şey arkadaşlar zaten kolay. Bunu bir kez x parantezine alırsanız x kare eksi on altı oluyor. E, o da x çarpı x eksi dört çarpı x artı dörttür. Artık atomlarına kadar parçaladım. Daha fazla çarpanlarına ayrılabilecek bir ifade yok burada. Dolayısıyla px artık direkt ifade edebilirim. Px zaten bunun ve bunun çarpımına eşit olduğundan bakın x eksi altı çarpı x artı altı çarpı x eksi iki çarpı x artı iki çarpı x çarpı x eksi dört çarpı x artı dörttür. O zaman hemen P onu hesaplayabiliriz. Bakın P on dediğim şey eşittir. Buraya on yazdım dört geldi arkadaşlar. Yani iki üzeri iki. on yazdım on altı geldi yani iki üzeri dört. on yazdım sekiz geldi yani iki üzeri üç. on yazdım on iki geldi. O da dört çarpı üçtür yani iki üzeri iki çarpı üçtür. on yazınca iki çarpı beş. on yazınca iki çarpı üç. on yazınca iki çarpı yedi yani on dört gelmiş oldu. O zaman hemen P doksan biri hesaplayalım. Bunları en son düzenlerim. Şimdi bakın doksan bir yazınca seksen beş geldi. O da beş çarpı on yedidir zaten. Buraya doksan bir yazınca doksan yedi geldi. Zaten direkt asal sayı. Buraya doksan bir yazınca seksen dokuz geldi. O da zaten direkt asal sayı. Bakın bunlarla ilgilenmeyeceğim. Yani işim bayağı kolaylaştı. Buraya doksan bir yazdığım zaman doksan üç oluyor. O da üç çarpı otuz birdir. Buraya doksan bir yazdığım zaman zaten direkt doksan bir. O da on üç çarpı yedidir. Buraya doksan bir yazınca seksen yedi geliyor. O da yirmi dokuz çarpı üçtür. Buraya doksan bir yazınca da doksan beş oldu. Yani on dokuz çarpı beştir. Artık arkadaşlar ortak olanlardan en büyük olanları alacağız. Bakın yukarıda bir sürü iki çarpanı var. Peki aşağıda herhangi bir iki çarpanı var mı? Yok. Doğrudan tek bir sayıymış bizim P doksan bir dediğimiz şey. Dolayısıyla iki ile hiç ilgilenmiyorum. O zaman hemen üçlere bakalım. Bakın burada bir üç burada, bir üç burada var. Yani iki tane üç yukarıda var çarpım olaraktan. E aşağıda da arkadaşlar bir üç burada, bir üç burada. iki tane üç de burada var. Bakın yukarıda bir tane beş var. Aşağıda da iki tane beş var. Ama burada ortak bölen alacağımız için biz sadece bir tane beş alacağız. O zaman yukarıda bir tane beş çarpanı, aşağıda iki tane beş çarpanı var. Bir de arkadaşlar yukarıda bir tane yedi var. E aşağıda da bir tane yedi var. Dolayısıyla o da ortaklara eklenecek. E bunun dışında başka bir ortak var mı? Bakın yirmi dokuz yukarıda yok, on üç yukarıda yok, otuz bir yok, seksen dokuz yok, e, doksan yedi yok, on yedi yok. Dolayısıyla sadece bunlarmış. Bunların artık diğerlerini yazmıyorum. Sadece ortak olanları alacağız. Nedir o halde ortakları? E B O B, P on ve P doksan bir diyorum.
Bakın ikinizi de ortak bölen asal çarpanlar üç üzeri iki var. İkinizde de birer tane beş var ve yedi var. Dolayısıyla dokuz çarpı beş çarpı yediden şöyle biraz aşağı inelim. üç yüz on beş yapmış oldu arkadaşlar. Yani cevabımız D'ymiş. Şöyle altını karalamak istiyorum onun da. S S almak isteyenler için ekranı küçültüyorum. E, aklınıza herhangi bir soru takılırsa yorumlarda belirtmekten çekinmeyin ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda görüşmek üzere.